Ef Muhammed siktir git ya, yapmayacağım bir şey.
Toplayamayacağımızı düşünmüşler. Böyle bir şeyin mümkün olmadığını düşünmüşler. Biz bugün Süleyman ne yapacağız seninle, söyle bakalım.
Ses sağdan gelmesi bana da sağdan geliyor şu an arkadaşlar. Videodan dolayı öyle.
Amına koyayım, kulaklığı bozdum sandım ben de ya.
Evet, Süleyman'ın dediği gibi beş liraya bilgisayar toplayacağız.
Videodan geliyor. Videodan dolayı öyle.
Ne oluyor?
Lomor değil mi ya bu?
Abi bir şey diyeceğim bak. Ben de Örko'nun numarası var mı hala ya? Zamanında almıştım ya. Kemal'in yayındayken. Dur bir dakika, ona bakacağım ya. Benim bu arada Örk Örko'yla kağıtsız V S'mi hatırlayan var mı chatte? Ha? Agalar?
Dur abi chat'e delay'li gidiyor ya.
Nasıl chat'e deleyli geliyor ya?
Hani delay var ya yayında iki üç saniye.
Ya boş yapma amına.
Tövbe estağfurullah.
Bakıyorum da galiba yok ya. Galiba yok harbiden. Bulamadım. Neyse. Bir ara bulursak Ör Örko'yla konuşuruz yine yayında. Oğlum bu arada kilo mu almış?
Lan ne oldu lan bana böyle? Oğlum burası neresi?
Ya da yüzü mü bir şey olmuş?
Allah Allah.
Ne olmuş anlamadım.
Sanki beş
Türk genci.
Saçlar gitmiş.
senedir uyuyorum ya. Allah Allah.
Ne oluyor?
Allah Allah. Bu da yeni mi çıkmış üç kameralı telefon? iPhone. En son bildiğim benim iPhone X vardı. Bu ne ki böyle? Ulan ben kaç senedir uyuyorum ya. Allah Allah. iki bin on sekizde uyumuştum. Şu an ne?
Ha.
iki bin yirmi üç mü?
Ankara mı bura?
Arda.
Allah Allah.
Amına koyarım ha.
Lan ne oldu bana böyle? Sene iki bin yirmi üç. Ne?
Deniz yok, Ankara olabilir.
Dolar yirmi yedi lira mı?
Yapma yapma yapma.
Oğlum ne olmuş lan böyle?
Yapma Örko. Yapma Örko, sıkıntı çıkar ha.
Süleyman'ı bir arayayım. Nerede bakalım Süleyman? Süleyman'ın numarası neydi ya?
Süleyman.
Süleyman.
Alo.
Süleyman nerede, ara bakalım.
Selamünaleyküm.
Tanıyamadın
Süleyman kamerada değil mi? <laughs> Kamerayı tutuyor.
mı? Oğlum ben abin Ömer lan Ömer.
Bir yandan da kayıt açık ya amına koyayım, burada ses kaydı.
Nasıl beş senedir neredeydin? Ya zaten nerede olduğumu bilsem aramaz mıydım? Bilmiyorum ne olduğunu farkında değilim ama beş senedir nerede olduğumun da farkında değilim. Şu anda ne olduğunu da farkında değilim.
Ankara'dasın.
Ankara'dasın abi.
Sana konum atıyorum, acil gel. Çok acil gel. Yanına da beş lira getir. Eskiye dönersek deliye dönerler oğlum. Eskiye dönersek deliye dönerler. Getirsene beş. Tamam beş lira getir.
Tam söyleyememiş.
Bak tekrar söylüyorum. Yanında sadece beş
Ezgi'ye gelir diye.
lira getir. La oğlum bebe nerede kaldı ya?
Mümtaz amcanın besteler gibi.
Lan abisi beş sene sonra aramış. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aa oğlum Süleyman kilo almış. Örko değil.
Emaneti getirmişsin.
Sülo bayağı kilo almış chat.
Harbiden gerçek. Orijinal beş lira. Oğlum ne
Fenerbahçe niye yazıyor bana WhatsApp'tan ya? He, teşekkür etmişler.
Ha kongre
olmuş lan? Dolar
Eyvallah.
üyelerine.
yirmi yedi lira olmuş.
Eyvallah. Hiç, hiç önemli değil.
Allah Allah. Orijinal beş lira.
İstesene be altı numara be. Abi.
Bu bizim hayatımızı.
Sen niye gitmedin
Ya da
Bu bizim hayatımızı kurtaracak.
toplantıya?
Gittim oğlum, bugün oradaydım.
Hadi yürüyelim. Herkese güzel olacak.
Ben de Süleyman
Aynen.
Parçalara bak kanka. <laughs>
Zahit olacak.
Arkadaşlar yaklaşık tam beş yıl sonra, belki altı yıl sonra beş T L'ye bilgisayar toplama videomuzun kaçıncı bölüm çekiyoruz kardeşim?
Benim kasa.
İkinci bölümü.
İkinci bölümünü aynı segmentte, aynı fiyatta ve bilgisayar toplama bölümünde aynı videonun ikinci bölüm çekiyoruz ama iki bin yirmi üç şartlarına göre çekiyoruz Allah'ın izniyle. Süleyman kardeşim, bu bilgisayar toplamak yaklaşık kaç yılımızı aldı kardeşim?
Bir yılımızı aldı.
Yaklaşık on ay, yaklaşık yani on ay, on iki ay, yani toplamda bir yılımızı aldı bu e, kasayı toplamamız.
Öyle ayarladık ya olanak.
Çünkü arkadaşlar inanın artık eskisi kadar hiçbir şey kolay değil.
Bir de ben bazen yayıldığımda öyle oluyor.
Ve beş lira cidden çok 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 küçük bir rakam iki bin yirmi üç yılına göre.
Tabi.
Ondan dolayı Süleyman kardeşim bu kasayı toplamamız yaklaşık bir yılımızı aldı. Parçaları bulmamız, test etmemiz, hurdacılara tek tek gezmemiz. Ondan sonra hurdacıya gittik. Letgo'dan, sahibine nokta com'dan, şuradan buradan yalvar yakar bu parçaları almamız yaklaşık bir yılımızı yedi. Ama buna değer
Ohohoho, amına koyayım. Bir yılda adam toplamış şuraya.
mi kardeşim?
Değer.
Allah'ın izniyle değer diyoruz. Ee, Süleyman kardeşim bugün toplayacağımız kasamız şu anda karşımızda.
Değer diyoruz.
Ee, ilk başta arkadaşlar size e, kasamızı gösteriyoruz. Şu anda parçalarımızı gösteriyoruz.
Gösteriyoruz.
Fiyatından falan bahsediyoruz. Ondan sonra e, malzememizin tek tek fiyatlarını anlatacağız. Ondan sonra da e, nereden aldığımızdan bahsedeceğiz. Olur mu kardeşim detaylı olarak? Ve kasamızı toplayacağız. <laughs> Allah'ın izniyle çalıştıracağız.
<laughs> Soruyu soruyor Süleyman ama hiç cevap gelmesini beklemiyor yani.
Süleyman'ı.
Hani ben sadece soruyorum, sen orada takıl olur yani orada öyle.
Ve güzel bir şey yapacağımızı düşünüyorum Süleyman kardeşim.
Evet.
Arkadaşlar ve tabii bunun karşılığında sizlerden de bu videomuza on bin beğeni ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz Süleyman kardeşim.
Tabi.
Ne yapıyoruz kardeşim ondan sonra kardeşim?
Videoya geçiyoruz.
Videoya geçiyoruz. Yani ne bölümüne geçiyoruz? Fiyatlandırma bölümüne geçiyoruz. Değil mi kardeşim?
Doğru.
Bakalım kaç liraymış. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu ürünleri kaç lira aldığımızdan başlıyoruz.
Ee, Süleyman kardeşim, ilk aldığımız bilgisayarımızın dış tarafı. Ne kardeşim?
Dış kasa.
Dış kasayı kaç lira aldık kardeşim?
bir T L.
bir T L'ye aldık. Bunu bir hurdacı abimizden yalvar yakar bir şekilde. Abi demir kilosuna bas.
Nasıl oğlum bu kasa nasıl bir T L? İmkansız ya. Şu an Letgo'ya gireyim bakayım, imkanı yok. Bulamam oğlum, imkanı yok ya.
Biz öğrenciyiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Zaten biz
Benim kasa bile yüz
Süleyman
ben sizi tanıyorum dedi.
lira ya.
kameramanı dövecek gibi bakıyor.
Oğlum dedi, siz hurda bilgisayar falan toplamıyorsunuz mu dedi. Alın götürün dedi. Dedi mi kardeşim?
Dedi.
Dedi. bir liraya şu kasamızı aldık. Geriye kaldı kaç lira kardeşim? dört lira.
Dört buçuk.
Allah'ın dört lira kaldı.
Dört lira kaldı.
dört liramız kaldı.
<laughs>
Nasıl dört buçuk kaldı? Oğlum matematikte mi yetişemiyorum ya? <laughs> Geriye kaldı dört lira, doğru mu kardeşim? Ondan sonra Süleyman kardeşim şu gördüğümüz gibi power. Ne işe yarıyor power supply kardeşim?
Dört buçuk.
Güç kaynağı, güç veriyor.
Arkadaşlar bu güç kaynağımız. Kasamıza, bilgisayarımıza güç veriyor. Anakartımıza güç veriyor. Bunu kaç lira kardeşim?
Bunu elli kuruşa aldık.
Bunu arkadaşlar elli kuruşa aldık. elli kuruş da güzel bir rakam.
Evet.
Ee, bunu da arkadaşlar Letgo üzerinden bir uygulamadan bulduk. yüz lira yazıyordu. Abi dedi ki böyle böyle bir projemiz var. Bize destek olur musun? Yani kendi çapımızda beş T L bilgisayar toplayacağız. Biz bunu iki bin on sekiz yılında çok kolay yapıyorduk. iki bin yirmi üç yılında yapmamız mümkün değil. Bunu başarmamız için bize yardımcı olur musun abi dedik. O da dedi Süleyman kardeşim.
Tabii ki seve seve dedi.
Tabii ki de seve seve yardımcı olurum dedi ve elli kuruşa power supply'mizi Allah'ın izniyle ondan aldık. Ve geldik
Abicim bunun kargosu nasıl oldu peki? Ben bunu düşünüyorum ya. Kargo dahil değil mi kanka?
Elden almışlardır bence.
Elden almıştır ya.
Chat.
Aynı yerindeyse.
Kargo dahil değil mi?
Abi pazarlık yapmış, nasıl kargo ya?
Elden almıştır abi.
Lan oğlum neyin pazarlığını yaptı ya kanka? Neyin pazarlığını yaptı? Kar kargosu yok mu oğlum bu işin?
elli kuruş almış işte. Yoktur.
Abi elden almış olamaz mı?
İmkanı yok.
Sen niye düşünmüyorsun onu?
Ya bu amına koyacağım şimdi. Heh. Salmıyor ya.
Take away diyorlar ya.
Fenerbahçe S K beni niye darlıyor kanka WhatsApp'tan?
Süleyman kardeşim, şurada iki tane yeşil bir şey gözüküyor.
altı numara altı numara.
Bunlar ne olarak geçiyor Süleyman kardeşim?
altı numara yazıyorum.
R A M.
RAM
on altı gigabayt ha. <laughs>
belleklerimiz şu anda karşınızda arkadaşlar. Ee, bunların uyumlu olup olmadığını bilmiyoruz ama tanesi bir gigabayt. bir, bir, iki gigabayt.
Adamların bilgisayarı topluyorlar harbi.
Yani çok büyük bir şey alamadık çünkü paraya.
Evet.
Bu ikisini kaç lira
Uyumlu olup olmadığını bilmiyoruz ama yanlış anlaşılma olmasın.
kardeşim?
iki gigabayt orası, benimki üç
İkisi bir lira.
İkisi bir lira. Nasıl ikisi bir lira?
gigabayt.
biri elli kuruş, diğeri
Ananı siktim.
Arda sikmişsin.
Evet.
elli kuruş bir lira.
Koydum abi.
Arkadaşlar bunu da İvedik hurdacılarda, tamam mı? Orada böyle kasa işi falan yapan bizim daha önce videolarımız var oralarda.
İvedik hurdacı.
Adama dedik ki abi şu parça. Bak bu parça bize lazım. Paramız yok.
Şu malzemelerin içindeki çipleri falan sök.
Paramız yok.
Şu kasayı hurdacıya ver. Şunların falan böyle şeylerini kullan. Yemin ediyorum yüz T L çıkar buradan, biliyor musun?
Daha çok.
Ama parasız da bedava
Altın çıkar bunlardan. Bunlar çok eski.
iki yüz T L falan çıkabilir buradan yani.
alma olmaz. Usuldendir.
Sana elli elli kuruş olarak toplamda bir T L verelim dedik. Ve bu iki parçayı bir Türk lirası aldık.
Anakarttan altın mı çıkıyor?
Doğru mu kardeşim? iki adet RAM, iki gigabayt toplamda bir bir iki gigabayt.
Bunları şey yapıyorlar bilmiyor musun?
Bu da kasamızın, anakartımızın üstüne takılan RAM bellekler
Altın çıkartıyorlar.
Yok vallahi bilmiyorum.
e, oyunlarda falan biraz etkili oluyor. Tabi oyun oynayabilir miyiz bilmiyoruz bu kasamızda. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi karşınızda bir adet ne kardeşim bu?
Hard disk.
Hard disk, S S D falan değil, normal eski H D D. Yani e, hard disklerden e, yaklaşık yüz altmış gigabayt. E, bunun da sağlam olup olmadığını bilmiyoruz. Bunu da Ankara'da Elvankent'te on dördüncü caddede bir bilgisayarcıdan aldık. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
O da
Ulan Ankara'dalarmış bak.
dedi ki videoda selam söyleyin.
Dedik abi Ankara diye.
E, size yardımcı olurum dedi.
Bir dedik amına koyayım.
Bunu sonra kardeşim kaç liralık?
Bunu da bir liraya aldık.
Harbiden Ankara'ymış amına koyayım çektikleri yer.
üç lira.
Arkadaşlar bunu da bir liraya aldık gördüğünüz gibi. Çalışır çalışmaz kabul etmem. İçinde sistem de yüklüymüş. Ama büyük ihtimalle bizim bilgisayarımız desteklemek içindeki sistem. İkinci dedi içinde bilgi çıkarsa da kesinlikle silin dedi. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Silmek sözüyle içindeki bilgiyi silmek sözüyle on dördüncü caddede Elvankent'ten Ankara Etimesgut on dördüncü caddedeki bilgisayarcı abimizden de bir T L'ye bunu aldık. Allah razı olsun, videomuza destek oldu. Teşekkür ederiz. Ee, ve Süleyman kardeşim geldik gelelim bu parça. Bu parça ne kardeşim?
Ekran kartı.
Ekran kartı. Şöyle normal şimdiki size ekran kartları falan karşılaştırmayın arkadaşlar.
R T X mi bu?
Küçük bir ekran kartı. Niye?
Çift artı
Eski ekran kartları böyle oluyor. Yaklaşık beş yüz on iki megabayt mı? beş yüz on iki megabaytlık bir ekran kartı. Ee, bunu kaç lira kardeşim?
Valo çalıştırır mı abi bura Valo?
Bunu elli kuruşa aldık.
Arkadaşlar bunu da elli kuruşa aldık.
Valo açar ama bir daha kasayı açamazsın.
Bu da arkadaşlar Sincan Sincan Sanayi'nin yanındaki hurdacılardan e, Hurdacı Ekrem mi demiş, ismi yalanmıyorum. Hurdacı Ekrem abiden rica ettik, abi şu parça lazım. Bilgisayarın üstüne söktük. Orada başka bir bilgisayar vardı. Onun üstüne söktük. Kaç lira kardeşim? elli kuruşa.
elli kuruş.
Allah izniyle çalışırsa kasamız uyumlu olmasına dikkat ettik. G D D R üç mü olması lazım? Öyle bir şey olması lazım. Bunu da oradan aldık. Ve Süleyman kardeşim geldik büyük parçamıza. Önemli parçamıza. Arkadaşlar bunu bilerek set
Anlos F P S arttırmayla bu iş çözülür evet.
aldık. Çünkü böyle malzemeler anakartın işlemci pinleri hurdaya gittiği zaman eziliyor.
Abi ben her şeyi anladım da bu amına kodumun araba şeyine <laughs> alaka fren şey.
Biz de ezilmesin diye bunu bilerek set aldık. Anakartımız, işlemcimiz ve işlemci fanımız set halinde kaç lira kardeşim?
Abi tutmak için koymuşlar herhalde, anlamadım ben.
Bir buçuk.
bir buçuk T L'ye aldık bunu. bir buçuk T L'ye. Çünkü bunu set alma sebebimiz de çünkü işlemci uyum sağlamayabiliyor. Çok zor uyum sağlaması. Ondan sonra ne bileyim hani işlemci fanı uyum sağlamayabiliyor. Şu şekilde set halinde bir buçuk T L'ye aldık.
Oha en en pahalısı bu.
En, en büyük bütçeyi buraya yatırmışlar ha.
Sağlam olup olmadığı inanın bilmiyoruz.
Evet evet.
bir buçuk T L aldık ama Allah'ın izniyle biz şeylere bak. Bunların sağlam olup olmaması için şurada pinlerine bakıyorsun. Yani herhangi bir yanık kokusu yok. Yanık yok. E, kırık çıkık gözükmedi. Biz de sağlam olduğunu düşünerek bunu aldık. Zaten bunu hurdaya gidecekler. Yani devletin malzemeleri var. Şu hurdaya gelen bilgisayarlar. Bunu da bir buçuk T L'ye aldık Allah'ın izniyle. Doğru mu kardeşim? E, ve şu ne kardeşim peki?
Bu da internet kartı.
İnternet kartı. Adam dedi ki bak onun dedi internet kartı çalışmıyor oğlum dedi. Yani daha önce test edilmiş. Bunu adam satmış yüz liraya. Hurdacı bunu yüz liraya vermiş. İnternet kartı çalışmıyor. Birkaç tane eksi var dedik geri gelmiş ama anakart açıyormuş. Bize açsın yeter mi kardeşim?
Evet, yeter.
Açsın yeter. Yani ne bir söz vardır bilirsin. Nefes alsın yeter diye. Gördüğünüz gibi. <laughs> Nefes alsın yeter. Bu anakart bir nefes alsın da onu biz inşallah Allah'ın izniyle canlandırırız. Ee, ondan sonra kalbinin atmasını sağlarız. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Ee, şimdi gördüğünüz arkadaşlar anakartımızda burada bir buçuk T L aldık. Ee, bu da internet kartı yanında. Ee, geriye kalan başka bir parçamız var mı kardeşim?
Başka yok.
Başka parçamız yoksa yağımız var, unumuz var. E ne duruyorsun helva yapsana. Doğru mu? E ne duruyorsun helva yapsana. O zaman arkadaşlar Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Kasayı topluyoruz.
Kasayı toplama aşamasına geçiyoruz. Hadi geçelim arkadaşım. Allah'ın izniyle bakalım. Evet Süleyman kardeşim şu anda neye başladık kardeşim?
Hadi bakalım. Monitör nerede amına koyayım?
Telefona bağlayacak öyle çalışsın.
Şu anda anakarta RAM'i takacağız.
Evet Süleyman kardeşim takıyor bakalım anakartımızı.
Şuraları açıyoruz iyice.
Evet.
Yılmaz bilgisayar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Süleyman bilgisayar.
Birinci RAM'imizi taktık kardeşim. Diğer RAM'imizi de takar mısın kardeşim? Bu D D R üç mi oluyor kardeşim?
Bu D D R iki olması lazım.
D D R iki olması lazım. Hem D D R iki hem D D R üç uyumlu bir anakart ama biz D D R iki bulabildik RAM'lerimizi. Evet gördüğünüz gibi D D R iki, e, siyah olanlar da D D R üç uyumlu. Süleyman kardeşim şu anda RAM'lerimiz uydu mu kardeşim?
Uydu.
Evet Süleyman kardeşim RAM'lerimiz uydu. Bundan sonraki işlemimiz ne kardeşim?
Ee, anakartı kasaya montalıyoruz.
O zaman hemen monte edelim kardeşim. Evet Süleyman kardeşim şu anda ne yapacağız kardeşim?
Evet Süleyman kardeşim.
Evet kasayı şu anda monte ediyoruz.
Burada vida yerleri var.
Vida yerlerini denk getiriyoruz, doğru mu kardeşim?
Oğlum bu kasa bana bir yerden tanıdık geliyor kanka ya. Bir, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Tabii.
Gelin arkadaşlar.
Ha yok, aynı kasa değil, tamam. Pardon pardon.
Allah razı olsun.
Bu kasa daha iyi.
Evet bu kasa daha iyi. Gelişmiş.
beş T L bilgisayar.
Uyumlu mu peki kardeşim bu anakart kasamıza?
Uyumlu.
Biraz küçük geldi ama o da olabilir.
Açabilir miyim acaba ya?
Bu arada arkadaşlar bizim önceki birkaç tane vida var.
Benim bilgisayardan
Vida olacak mı kardeşim peki sence? Buyur kardeşim şöyle tornavidanı takdim edeyim.
Arda Şükret amına koydum çocuğu. Bak şu bilgisayara bak.
Süleyman kardeşimden.
Şükür ediyorum.
Evet. Başaracaksın kardeşim. Evet o videoyu oraya...
Arda bu bilgisayar beş T L'si, seninki nereden baksan bir otuz beş T L vardır lan.
Takmaya başlayacaksın.
otuz beş abi yüz lira var elhamdülillah.
İyi güzel.
Heh. Oturdu. Kardeşim vidamız sınırlı sayıda. Ona dolayı bir tane şuraya at kardeşim. Bir tane şuraya bak. Bir tane şuraya bak.
Videomuz sınırlı diyor.
Vidamız fazla yok, sınırlı sayıda.
Bir vida başı beş T L amına
yirmi beş yirmi beş kuruşluk da vida almışlar.
O olmadı sanki. O olmadı.
Oldu oldu.
Oldu mu? Heh. Tamam kardeşim. Heh. İki tane vida yeter kardeşim. Tamam iki vida yeter kardeşim.
İki vida yeter, <laughs> anakart oynuyor amına.
<laughs>
Havalansın diye abi o.
Bir tane o zaman bir tane at da var. Yoksa kardeşim vidamız sınırlı sayıda. Vida biterse biz de biteriz. Hı.
Vidalar P C'den pahalı amına.
Evet Süleyman kardeşim.
Vidalar niye sınırlı sayıda kanka?
Tamam. Şimdiki işlemimiz ne kardeşim?
Power'ı koyduk.
Power supply'imizin montajı. Hadi kardeşim.
Hadi kardeşim.
Bakalım yaparsın.
Arkadaşlar power supply'imizi monte ettik. Kasamız biraz pis, kusura bakmayın. Ee, sonraki işlemi de kardeşim power supply'den sonraki.
Estağfurullah abi, hiç sıkıntı yok. Eba canavarı.
Vidalarını, vidalarını takıyoruz power supply'imizin. Ve ondan sonraki iş, ekran kartımız bağlanacak. Hard diskimiz bağlanacak. En son işlem benim yapacağım iş ne kardeşim? Hepsini bağladıktan sonra kabloları takmak. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Kablonu bağlayacağım Allah'ın izniyle profesyonel bir şekilde.
<laughs>
Süleyman kardeşim şu anda.
Harbiden üzgün kasa.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Vida atıyoruz.
Vida takıyor, doğru mu kardeşim?
Ankara buluşma ne zaman?
Tamam kardeşim. Kolay gelsin.
Hayırlısı ya bro.
Evet Süleyman kardeşim, şu an ne yapıyoruz kardeşim?
Hard diskimizi takıyoruz.
Şu anda hard diskimi takıyoruz.
Oğlum hard disk yeri bile var.
Sonra da internet ya da ilk önce ekran kartını takalım.
Ne istiyorsunuz daha ya?
Başta ekran kartını taksın kardeşim. Sen buna sonra bakıyorum bağlamasını yapacağız, doğru
<laughs> Ekran kartı G G.
mu kardeşim?
Evet.
<laughs>
Evet Süleyman kardeşim şu anda ekran kartını
Ekran kartı çimento olmuş zaten arkası abi.
Evet, o da takıldı. Ondan sonra Ethernet kartımız. Onun pek şu anda bizim için önemi yok. İnternete bağlamayacağımız için kasayı.
Niye bağlamayacağız abi?
Bizim amacımız tekrar şu anda kasayı çalıştırmak. Çalıştırabilecek misin kardeşim sence?
Offline. İnşallah çalışır.
İnşallah çalıştıracağız değil mi kardeşim? Ee, o zaman sonra kardeşim gerek Allah'ın izniyle ben o zaman şey yapayım mı? Kablo montajına başlayayım mı kardeşim?
Evet.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda kablo montajımıza başlıyoruz. Hard diskimiz pek sabit değil ama onu da sabitlemeyi unutmayalım tabii kardeşim. Vidamız mı kalmadı, onu mu sabitleyelim? Bir tane son bir tane vidamız var.
Sıvı soğutma var mı bunda ya?
Ona da hard diskimizi sabitleyeceğiz eğer olursa. Bence olmadı ama. İlk başta hard diskimi sabitleyeyim çünkü hard diskin sabitlemesi önemli.
Olmadı.
Eğer bu hard disk daha önce çok hareket etmişse eğer ne olur Süleyman kardeşim, çalışmaz, doğru mu kardeşim?
Evet, doğru.
Evet kardeşim aynen.
yirmi beş kuruşa da tesisatçı getirmişler.
Evet.
Abi bak şurada iki tane fazladan vida var, <laughs> istiyorsan sök.
Bir, birini sök.
Neyse o kadar sabitlesin biraz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar oturdum Allah'ın izniyle.
O kadar sabitlesin yeter diyor.
Ee, şurada bak, bu kasa için ayırdım.
Beyler Starfield kaldırır mı?
Ve kırmızı bir hard disk kablosu var. Bu da bizden hediye kasa kardeşim.
Kırmızı siyah.
Bu siyah, pardon. Kırmızı <laughs> ne alakası, ne kırmızı oğlum, siyah. Evet. Bu kasaya ne kardeşim? Benden hediye.
<laughs> Allah'ın izniyle kaldır kardeşim.
Ömer abisinden hediye kasa. Doğru mu kardeşim? Bu kablomuzu taktık. Şimdiki burada dört adet kablo var. Yani şunlar. Bunlar ne kablosu Süleyman kardeşim?
Ne kablosu?
Kasanın U S B ışık girişi.
Dışarıdaki U S B girişi, ışık, bir de açma kapama tuşu, reset tuşu.
Ondan sonra açma kapama tuşu. Aynen. Şimdi kardeşim reset tuşu diyor ki bak
Süpersin Süleyman kardeşim.
R G B mi var?
bak gel. Şuraya yaklaş kardeşim.
Full R G B oğlum kasa.
Yakın yakın çekim yakın.
Full R G B amına koyayım.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Orada diyor ki kardeşim reset, H D L E D, power L E D ve power in diyor. Ee, kardeşim e, şimdi en köşe power in. Yani power in mi?
Bize tek power da yeter şimdilik de.
Bir de tek power'da yeter. O zaman diğerlerini boş ver. Power in hangisi? Ha,
Alt yok.
şu. Power in. Power save yani buna göre. Kasa çünkü başka bir kasa değil. Burada power in, orada power save aynı
İzle izle Murat Aydın, vergisiz P C'leri izliyoruz.
şeyler. Power tuşumuzu taktık. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Kasıp şimdi bak. Bunlar da power supply'nin kabloları, bağlantı kabloları. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu şekilde bak. Yaklaş kardeşim, yaklaş. Power supply'nin kablosu.
Ayhan demedin Bismillahirrahmanirrahim.
Duymadım sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Duruyoruz.
Yanlış okudum.
Ondan sonra kardeşim.
Yanlış okudun.
Görüyorsun şu kablomuz güç kablomuz. Anakartımızın kasamıza güç veren. Yani yani on iki volt güç veren kablo bu. Sonrasında Süleyman kardeşim bak şöyle bir çevirici kullanılmış. Heh. Şuraya kardeşim. Bu da buraya monte oluyor kardeşim. Sonra şu kablolarla herhangi bir işimiz yok.
Aynen kardeşim.
Aslında bu da olur.
Spam
C D yerine ama bu bunun C D yeri eski C D yerine bu olmaz.
Fazla oldu o kablo, onu alın.
Olmaz.
Bak o kablo beş lira.
Ee, bunlar tamam, onlar tamam kardeşim. Bu ne? Bunlar falan boş, boş kablolar da işe yarar kablolar da.
Onlar fazlalık.
Her şeyimiz tamam mı kardeşim?
Tamam.
Her şeyimiz tamamsa Allah'ın izniyle marşa basalım mı kardeşim?
Basalım.
Basalım mı? Hemen bir monitör lazım bize. Çünkü ekran gelip gelmedi deneyeceğiz. O zaman monitörümüzü getiriyoruz, hemen çalıştırmayı deneyeceğiz Allah'ın izniyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar.
Random.
Gelmedi deneyeceğiz. O zaman monitörümüzü getiriyoruz, hemen çalıştırmayı deneyeceğiz Allah'ın izniyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Süleyman kardeşim şu an
Benim monitör.
Eyvah.
Speedrun atıyor
Harbiden Arda'nın monitörü değil mi bu amına koyayım?
Kasayı çalıştırma deneyeceğiz.
Vallahi benim monitörü bu.
Atsana bir fotoğrafını Arda, bir fotoğrafını atsana.
Aynısı var bende şu an yanımda.
Çıkaracak mı kardeşim?
Ya aynısı değil de benimkinin altları beyaz.
Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bak şurada
Bekle çekip atacağım.
Hadi bakalım.
Power tuşu yok lan.
Bakalım.
Tuşu satmışlar lan.
Çok etti.
Güzel bas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çalıştı.
Arkasındaki şalteri aç.
Çalışıyor.
Ha,
Kasa biraz tozlu mu?
Aha geldi vallahi ekran geldi.
Evet. Allah'ın izniyle ekranımız geldi. Açılacak mı? otuz saniye saymaya başladı. Şimdi
Bomba patlayacak amına.
Farklı bir kasata yaptık.
O yüzden kapatalım.
Yeter.
Kapatalım. Klavyeyi açalım.
Klavyeyi mi açılır? Ee...
Ama var ya beş senede Süleyman hiç değişmemiş ha.
Abi Discord'a bak.
Süleyman beklediğimiz yerde yani direkt. Adam gerçekte kullanıyor bunu amına koyayım ya. Arda bir göstersene alt tarafını monitörün.
Benim Muhammed ya.
Bu abi abi.
Ee, pardon Oğlum çok benziyorsunuz siz birbirinize ya.
dur, dur.
A, bir göster bakayım alt tarafını.
Marka bir tık farklı da.
He,
Aynı şey.
Bu senin
Discord özeline bak. Discord özeline.
Yakalandım. Oğlum Yücel yazdı bana Discord özelden.
Ama monitör
Ben yazdım. Attım şimdi.
Gerçekten, al.
Bak bak.
Arda'nın Arda'nın
Aynısı.
Aynısı anladım.
Hayır aynısı değil. Arda'nın daha kötü amına koyayım.
Oğlum Arda bu senin ana monitörün mü?
Arda'nın en azından renkleri doğru gösteriyor.
Yok abi bu benim üçüncü monitör.
Hepsi sarı gözüküyor ya.
Ana olarak kullanıyorum ben.
Oğlum bu adam bir de modun Jrokez bir tane monitör ya.
Abi monitör olsa ne yapacağım ben amına koyayım?
Yanında duran yok eski. Doğru, P C yok.
Doğru. Doğru.
Sağ sana.
Oğlum beş liralık P C yapsın da işte.
Abi sen şu Ömer'in numarasını atsana. Ömer'in numarasını at Arda'ya. Onlar çözecek şimdi bir tane.
Arda bu soldaki senin kasan mı Arda?
Oğuzhan abi. Oğuzhan abi bu da benimki ya. Monitörüm eksik.
Jakobs diyor.
Ya
Alacağız alacağız. Arda'ya Arda'ya yeni P C dizeceğiz.
Tablet
A- Allah'ın izniyle diyoruz. <laughs> Siktir lan İsmail, bu senin değil amına koyayım.
On lira mı benimki?
Ya abi dördüncü monitörüm eksik ya.
Desktop, wallpaper, new video game rooms, video game room, design, gaming room, setup, studio P C.
Benimkini atayım mı?
Atalım mı setuplarımızı abi yorumla?
At bro, setuplarını at.
Sen benim fotoda sağ altı gördün değil mi?
Şey aç bir tane.
Setup'ı göstereyim mi?
Discord'da şey aç bir tane. Oraya atsınlar, biz hiç bakmayalım.
Ya o içerik çalındı ya.
Kanka benim telefonum kamerası bozuldu ama idare eder.
Atmayın oğlum öyle bir şey, durun ya.
yedi saniye sonra direkt başlangıç olmaya başlayacak. Ya da kardeşim zaten yapacağımız bir işlem yok. Ee, kasayı topladık. Aha şu an başladı. Şu an kardeşim niye öksürdün? Çok mu toz var?
Evet, toz geliyor.
Evet şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<laughs> Süleyman'ın hastane masrafı daha fazla amına koyayım.
Al attım benim setup'ı.
Windows dosyayı
Bakacağım ayağa dur. Ananı sikeyim, bu hangisiydi? Windows şey mi, Vista mı bu lan?
X P X P.
Hayır, X P böyle değil oğlum.
Deniyoruz.
Ben
Windows Vista mı bu, X P mi?
Deniyoruz.
Vista'ydı bu, Vista.
X P.
Hayır Vista bu ya.
Abi yedi bu, yedi.
Çünkü sadece
Lan neresi yedi amına koyayım?
yedi bu. yedi Değil mi ya?
Aynen. Format
Ben öyle hatırlıyorum. Ben aldığımda ilk zamanlar böyleydi bu.
Allah'ın izniyle çalıştı. Ezberlemiş üç dedik, çalıştık.
Abi bir Valo girseydik ya.
Şu şekilde. Evet Süleyman kardeşim bilgisayarımız çalıştı. Şöyle bir uyarı verdi. Ne? Ee, neyse artık ona bir format atılması gerekiyor. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Allah'ın izniyle formatını atılıyor. O zaman Süleyman kardeşim ne yapıyor kardeşim?
Videonun son bölümüne geç.
<laughs> Adam speedrun atıyor amına koyayım.
Attım abi ben de.
O zaman videonun sonuna geçiyorum kardeşim. Hadi geçelim kardeşim. Hayırlı olsun kasam inşallah. Şu şekilde çalışıyor, yürüyor. Biraz tozlu falan ama içi.
Yücel'in attığına da baksana, aynısını atmış.
Güzel bir kasa yaptık. Allah'ın izniyle o zaman videonun sonuna geçelim kardeşim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videomun sonuna geliyoruz. Hepiniz kendinize bakın. Tarkan'ın Armada Süleyman kardeşim kardeşim.
<laughs> Ne?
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 Evet arkadaşlar.
Bir dakika abi. Başka türlü çözemeyiz bu işi, dur.
yirmi beş çok yavaş.
Videonun sonuna geliyoruz. Hepiniz kendinize
Burada bile anlaşılmıyor
Amına koyayım, burada anlayamıyorum ne dediğini kanka.
Bonesaurus.
Kustu.
Şu an arkadaşlar görüşürüz. Ben dedim ki arkadaşlar videomuzu beğenseniz like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza hala arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Videomuzu burada bitiriyoruz diyoruz. Süleyman kardeşim burada.
Nasıl, ne?
Bitiriyoruz.
Video burada bitiriyoruz.
Niye geri geri konuşuyor ya?
Ee, şöyle beş sene sonra beş T L bilgisayar topladık. Allah'ın izniyle çok güzel olduğunu düşünüyoruz. Kendinize bakın. Tekrardan ne yapıyor arkadaşlar? Videomuzu burada bitiriyoruz.
on yedi dakika. Yavaş konuşsa video yarım saat olacak.
Of of abi Örko'yu özlemiş miyiz ya peki?
Özellikle
Ya.
Özlememiş miyiz ya Örko'yu?
O kadar da değil be abi.
O kadar da değil hocam.
Çok güzel olduğunu düşünüyoruz.
Güzel kardeşim, bismillahirrahmanirrahim.
Ay ay. Ne attınız abi?
Attığımı açsana abi.
Ne attınız bakayım?
Ben